Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomda sizlerle THERMOMİX ile kurutulmuş domates ezmesi yapmak istiyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. 200 gram kurutulmuş domatese ihtiyacımız var. Yağ batırılmamış olsun arkadaşlar. 700 gram su, 2-3 diş kadar sarımsak, 4 dal nane veya maydanoz, taze olacak, ayıklanmış olacak. 80 gram ceviz, 10 gram nar ekşisi, 60 gram zeytinyağı, yarım tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, kurutulmuş olmalı. 1 tatlı kaşığı pul biberine ihtiyacımız var. Karıştırma kabının içerisine kurutulmuş domates ve suyu alalım. Üzerine 700 gram su ilave ediyorum. Bir sonraki adımı takip ediyorum. Ölçü kabını karıştırma kabına yerleştirdikten sonra hızlık göstergesini 1'e ayarlayalım. 9 dakikada pişmeye bırakıyoruz. Yumuşayan domatesleri süzgeçten geçirin, bir kenara koyun diyor makinamız. Aynı şekilde yapıyorum. Çok güzel haşlandı. Bir sonraki adım, kabımızın içerisine 2 veya 3 diş sarımsak ilave ediyorum. Nane veya maydanoz ilave ediyorum. Bir sonraki adım, ölçü kabını karıştırma kabına yerleştiriyoruz. Hız göstergesini 7'ye getiriyorum. Parçalandı. Karıştırma kabının kenarlarını spatula ile bu şekilde sıyırıyoruz. Bir sonraki aşama, makinamız bizi yönlendiriyor. Süzgeçten geçirilmiş domatesler. 80 gram ceviz, 10 gram nar ekşisi, 60 gram zeytinyağı, Sonraki adım yarım tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kurutulmuş olan kekik, onu da koyuyoruz arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı pul biber. Ölçü kabını karıştırma kabına yerleştiriyoruz. Hız göstergesini 6'ya ayarlayalım. Bir güzel karıştırılıyor. Damak tadınıza göre tuz ve baharatlarını bu aşamada ayarlayın arkadaşlar. Bir kayık tabağa aktarıyoruz. 15 dakika soğumaya bırakıyoruz. Arzu ederseniz üzerinde bir zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Nane ve ceviz ile süsleyip servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videom buraya kadar yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.